Herkese merhabalar. Protez tırnakta uzmanlığını yarıştırmaya var mısın? Hemen sorularımıza geçiyoruz. İlk soru, protez tırnak yaparken ıslak manikür mü yoksa kuru manikür mü kullanıyoruz? İkinci soru, yenmiş tırnaklarda tip sistemi mi yoksa şablon sistemi mi? Üçüncü soru, aşağıya doğru uzayan tırnaklarda şablon sistemi mi yoksa tip sistemi mi kullanmayı tercih edersiniz? Dördüncü soru, böyle bir tırnakta kalıcı oje mi, jel güçlendirme mi? Beşinci soru, jel kaplama yaparken marmelat kıvamlı bir jel mi yoksa orta akışkan kıvamlı bir jel mi? Altıncı soru, doğal tırnakları işleme hazırlarken, üst törpüsünü yaparken yüz giritlik bir törpü mü yoksa yüz seksen giritlik bir törpü mü? Cevapları yoruma sırasıyla yazabilirsiniz. Özellikle öğrencilerim cevaplarını merakla bekliyorum.